Bırakın.
Bu kim çocuklar?
Bırakın.
Palyaço.
Aa, anne geldi.
Ne yapıyorsun sen? Ver çabuk çocukların oyuncağını.
Olmaz. Vermem. Vermem, bunları götürmem lazım
Çabuk.
Oyuncaklarım.
benim.
Çabuk oyuncakları bırak çocukların oyuncak.
Oyuncak. Bırak oyuncak.
Çocuklar ne yapıyor acaba? Sesleri geliyor. Ne yapıyorsunuz Zeynep, Mustafa Eren?
Oyun oynuyoruz.
Oo, ne oynuyorsunuz?
Evcilik. Abim askerlerini oynuyor, ben de evcilik oynuyorum.
Aa, Eren'cim.
Efendim?
Oyun nasıl oğlum? Neler yaptın oraya öyle?
Askerler falan
Oo, askerleri niye dizdin Mustafa Eren?
savaş.
Evet. Kimle savaşacağız?
Yeşil askerler vs mavi askerler.
Aferin oğluma. Ve Zeynep. Zeynep sen ne yapıyorsun anneciğim?
Pazar alışverişi yapıyor.
Aa, aferin sana, çok güzel.
Anne bak bunun burası kırılmış.
Aa,
Bir de bak şurası kırılmış.
bir şey olmaz.
Şunun altı kırılmış.
Bir şey olmaz ya. Pazarda neler aldın peki? Gitti mi pazara, gidecek misin?
Geldim şimdi.
Ha, ne aldın pazardan?
Yumurta, bir de patates.
Pazarda yumurta ne arasın?
Yok.
Var oğlum var. Pazarın şey bölümü de var. Peynir, yumurta bölümü falan da var.
Anne bak.
O ne? Aa, yumurta.
Kaptan yumurta yap.
Tamam. Başka ne aldın?
Bir de patates, kaşar, ekmek, domates,
Oo, tamam. Evin ihtiyaçlarını gördün o zaman sen.
bir de süt.
Tamam anneciğim. Çocuklar ben birazcık mutfağa gidiyorum. İşim var. Ben birazdan yeniden geleceğim, tamam mı? Siz güzel güzel oynamaya devam edin. Aferin benim çocuklarıma.
<laughs> Aa, Mustafa Eren'le Zeynep'in sesi geliyor. Onların oyuncaklarını çalmam lazım. <laughs> Ah, kapıyı açık bırakmışlar. Çok güzel. Aa, anneleri mutfakta. Sessizce gideyim. <laughs> Kimse var mı burada? Yok. <laughs> Aa, çocuklar. Aa, çocuklar merhaba. Sizinle oyun oynayabilir miyim?
Evet. Evet.
Aa, çok güzel. Oo, en sevdiğim oyuncaklar. Çok severim ben bu oyuncakları. Ne oynuyorsun Mustafa Eren sen?
Savaş.
Aa Zeynep, sen de flüt mü çalıyorsun? Ha, onu biraz sessiz çal da oyun oynayalım burada, gel. Gel sen de otur gel. Aa, çok güzel oyuncaklar. Aa, bu da flüt. Aa, şimdilik şurada dursun mu Zeynep bu?
Hayır.
Aa, dursun şurada, şurada dursun. Kızım bak, aa, bak. Tamam iyi, hadi sen çal bari. Bak, aa, Mustafa Eren'in oyuncağı da çok güzelmiş. Aa, en sevdiğim oyuncaklardan. Aa, şunu içine koyalım mı Mustafa Eren şimdilik? Dursun mu burada?
Evet.
Aa, Zeynep flütü de koyalım bunun içine. Zeynep koyalım.
Hayır.
Hadi koyalım ama. Aa, Zeynep flütü de versene. Evet, bunun içine koyalım. Çok güzel. Aa, başka neler varmış? Aa, Mustafa Eren'in oyuncak silahları da var. En sevdiğim oyuncaklar. Aa, evet. Aa, ütü. En sevdiğim oyuncaklar bunlar. Aa, çocuklar. Aa, Zeynep'in bebeği. Çok güzel bir bebek.
Evet. Evet, bunları benim çalmam lazım. Evet. Kandırdım sizi. <laughs> Bırakın beni. Bırakın beni.
Anne.
Bırakın beni. Bırakın.
Anne, anne, anne.
Anne diye bağırmayın, susun.
Anne, anne.
Bırakın beni.
Anne.
Ne oluyor burada çocuklar?
Bırakın beni.
Ne oldu?
Beni bırakın.
Bu kim çocuklar? Palyaço.
Aa, anne geldi.
Ne yapıyorsun sen? Ver çabuk çocukların oyuncağını.
Olmaz. Vermem. Vermem, bunları götürmem lazım benim.
Çabuk. Çabuk oyuncakları bırak çocukların.
Oyuncak. Bırak oyuncak.
Oyuncaklarını bırak demedim ben sana.
Hayır, bırakma.
Ne yapalım çocuklar biliyor musunuz?
Polisi.
Hayır.
Polis arayalım mı? Mustafa Eren hemen polisin numarası kaç oğlum?
Ne? Polis mi? Hayır. Hayır, olmaz.
Mustafa Eren polisin numarası kaç?
155.
Ah, olmaz.
Hemen 155 arayalım. Sen gel buraya. Koy oyuncakları.
155 değil artık, hepsi 112 oldu.
Tut. Tutun. Gel gel kızım, sen de buraya gel.
<laughs> Aa, ben kaçıyorum.
Kızım gel. Gel buraya gel. Gel, kaçmayacaksın.
Aa.
Çabuk buraya gel. Gel gel, seni polise götüreceğim ben.
Aa.
Sen dur. Ay. Oh ya. Çocuklar neydi öyle ya? Çocuklar en azından ne yapmış olduk?
Anne, anne, biz kapıyı açmadık galiba.
Oyuncaklarımızı kurtardık.
Galiba kırarak girmiş.
Hiç sormayın çocuklar, iyi bari. Oyuncaklarımızı da kurtarmış olduk. Hadi tamam o zaman çocuklar, siz oynamaya devam edin, tamam mı? Hadi görüşürüz çocuklar.